Selamun aleyküm diyelim gençler. Ve aleyküm selam Caner kardeşim, hoş geldin. Tipimiz kaymış, saçlara bak, bembeyaz oldu saçlarımız ya. Yaşlandık. Ya vallahi kardeş, hani var ya, ip üstünde yürümek gibi ya. Abi burada P C'ler ne kadar? Kardeş burada özelliğine göre değişiyor ama eee, ben çok çok üst düzey özelliklerde bir bilgisayar aldım. bin beş yüz franka geldi hepsi. Ve aleyküm selam kardeşim, hoş geldin. Meda hoş geldin kardeşim. Aleyküm selam Kütahya'da. Şöyle koyacak bir yerde yok ki nasıl satayım. Ha, şöyle koyayım size ben. Ya vallahi kardeş on dakika üzeri de yaptım, her şeyi yaptım, hiç bana mısın demiyor. Ve aleyküm selam kardeşim. <laughs> Diren Demir bir selam. Kayseri'ye selamlar kardeşim, aleyküm selam. Hmm, Şöyle tutayım bari soruları görelim, kaçırdım soruları. Almanca ile İngilizce arasında fark var mı? Var, hemen hemen bazı kelimeleri çoğunlukla birbirine yakın. <clears throat> Ama aa, Almanca'nın artikelleri daha zor. Yani İngilizceye göre. İyiyim kardeşim, teşekkür ederim, seni sormalı. Buralar nasıl, Türkiye'den iyi mi ya? Buralar şu şekilde. Yani ne şekilde dersen de iyi. Yani çevre olarak, kültür olarak, toplum olarak, eee, kurallar olarak, yaşam standartları olarak her şeyde yani eee, Türkiye'den daha üst düzey bir yaşam var burada. Ya bu yorumlar niye kayboluyor nasıl satayım? Aynen bir de yaslar. Onlar işte çok karıştırıyor ortalığı.
Vallahi kısmetse haftaya geliyoruz Türkiye'ye. Evet, İsviçre doları çekilişi yaparım da İsviçre'de dolar yok. Aynen, motorculara saygı var burada. Şimdi kardeş şöyle söyleyelim, bu pastanın bir dilimi gibi. Ee, zamanında hangi işe ilk girdiysen alır götürürsün. Zamanında ilk başta bu motovloglara başlayanlar aldı götürdüler. Bizler de küçük bir pay sahibi olmaya çalışıyoruz. Valla Malatya şimdi değil ama belki Kasım'da gelebilirim. Valla video atayım mı atmayayım mı bilmiyorum ki yani çıktığım zaman artık video bile çekmiyorum çoğu zaman. Ama elimden geldiği kadar yine atmaya çalışacağım. Bir şey değişmiyor ki kardeş, hani ee, ortaklaşa projeler yapıyoruz, reklam veriyoruz, onu bunu veriyoruz. Abone geliyor ama işte görüntüleme gelmiyor. Ya bir de şimdi Türkiye'de hani benim gibi motor kullanan yok. Hani benim gibi motor kullanacak ki o adam, onu izleyen insan beni de izlesin şimdi. Kalkıp da Oğuzhan Muslu izleyen insanlar beni izler mi? Oğlum o nasıl gidiyorsun lan öyle? Yani. Fribourg nasıl? Fribourg güzel bir yer. Fransız kantonu. Genelde Fransızca konuşuluyor. Çok arkadaşım var orada. Ya şimdi kanala yine video atmaya devam ederim çünkü daha belli bir şey yok ama ehliyetim çekilebilir. Ufak bir ceza yedim. Ondan dolayı ehliyetime el koyabilirler birkaç ay. Bakalım ne olacak ne olmayacak. Birkaç ay içinde e, olay sonuçlanır. Bakacağız. Eğer öyle bir şey olursa zaten üç beş ay kadar bir ara vereceğiz. Yani minimum bir ay diye düşünüyorum. Maksimum üç ay ehliyetimi alırlar. O sürede zaten kanala video atamayacağız. Yani motorla video atamayacağız.
Ya şu an yaşadığım yerin Almanya'ya sadece otuz beş dakika mesafesi var. Ya İsviçre e, refah seviyesi olarak çok çok iyi ama hani e, yaşam standardı olarak şöyle söyleyeyim, hani daha çok eğlenebileceğin imkanlar, daha çok e, imkanları Almanya'da daha çok sahipsin. Çünkü burada mesela belli bir saatten sonra hayat duruyor ama Almanya öyle değil mesela. <laughs> Oğlum ehliyet gidince ikisi birden gidiyor zaten. Hem motor hem araba. Sadece bisiklet kullanabilirim. Vallahi. Ya bir tane tır şoförüyle ufak bir sürtüşmemiz oldu. Ha, trafikte. O da gidip şikayet etmiş. Öyle işte. Ya vatan özlenmez mi kardeşim ya? Vallahi şimdi bir hafta sonra tatile geleceğim. Ya nasıl özlemişim, nasıl heyecanlıyım anlatamam. Hani o trafiğini, gürültüsünü, her şeyini özledim ya. Mesela sizin için artık sıradan gelen şeyleri biz burada özlüyoruz. Mesela simitin tadını özledim. O böyle sokak simitleri var ya, onların tadını özledim. Balık ekmeği özledim mesela. Nohutlu pilav. Kerane tatlısı vardı. Hani halk dilinde kerane tatlısı diyorlar. Halka tatlı. Onu bile özledim. Normalde pek sevmem ama <laughs> yani şu an düşününce canım çekiyor. Oo, diş hekimi maaşları ne kadar? Kardeş burada bir tane dişi çekmek için iki yüz elli frank para ödüyorsun. Yani yaklaşık iki yüz elli frankı falan buluyor. O da eee, sana ne kadar yapıyor? Bir iki bin liraya yakın bir para yapıyor. iki bin iki bin beş yüz liraya yakın bir para yapıyor. Yani iki bin liraya Türkiye'de neredeyse üç beş dişini yaptırıyorsun. Zaten orada yaşamak değil, sen tatile gelmeyi özledim hani böyle. O havayı solumayı özledim yine. Ya orası öyle.
Evet ama farkındasın değil mi kardeş? Türkiye'de de ne kadar motorcu ölüyor. Yani kurallar bir anda iyidir. <laughs> Yani vallahi özledim ya. Hani rakı içmiyorum ben, rakıyı sevmiyorum da. Şimdi yayında bunu konuşmak ne kadar doğru? Sevmiyorum ben, içtiğim zaman kötü oluyorum ben. Arkadaş burada özel oldukları için o müşterisine göre, gelen kişiye göre değişiyor. Ha, hastanede o şekilde çalışmak diyorsan ondan daha fazla alıyorlardır. Yani normal işçi bir dört bin lira beş bin lira maaş alırken doktoru sen düşün. Ya dediğim gibi burada kimse kimseye maaşını söylemediği için e, bunları pek bilmiyorum yani ne kadardır ne kadar değildir. Şimdi ne söylesem yalan olacak. Ben tahmini olarak söylüyorum. Belki adam yirmi bin lira kazanıyordur. Ben beş bin lira derim. Yani olabilir. Çünkü inşaatta çalışanların bile maaşları altı ile sekiz bin arası değişiyor. Ya kardeşim ek maliyet. Ya harbiden yani. Bak burada var mesela, size şöyle göstereyim bakın. Bak katil bariyer dedin. Ha, burada da katil bariyerler var ama motorcuların e, çoğunlukla kullandığı yollarda e, motorcu dostu bariyerler var. Mesela şu an benim motoru sürdüğüm yer, şöyle bir göstereyim size. Genelde motorcuların en çok kullandığı yollardan bir tanesi bu, bakın. İşte bariyer dediğim böyle olacak. Yani şu parça bizim hayatımızı kurtarıyor. Abi şuna bakar mısın ya şuna? Şuraya bir insanın omurgası, bir bacağı, bir uzulu geldiği zaman koparıp atıyor resmen ya. Yani şu parça. Anasını satayım. Ülkede her yıl her yıl yolları yapıyorsunuz, geri bozuyorsunuz. Kaldırımları yapıyorsunuz, geri bozuyorsunuz. Ulan şuna yani ne maliyet gidecek ya? Bir sene de kaldırımlarınızı yenilemeyin. O akrabalarınızın firmasına para kazandırmayın. Yani şu bariyerleri yapın. Anasını satayım bir tanesinin de şu bariyerleri yapan akrabası yok mu? Yaptırsınlar bari.
Ya pahalısından ziyade kardeşim diyorum ya. Şimdi şöyle belediye başkanlarına bak. Ben özellikle Malatya'yı söylüyorum. Malatya'dayken her gelen belediye başkanı ya kaldırımları yeniliyordu, söküp yeniliyordu. Ya yolları söküp yeniliyordu. Lan değil mi? Bir tanesinin de şu bariyerleri yapan akrabası yok ki onları değiştirsin. Aynen kardeşim. Türk. Eyvallah kardeşim, afiyet olsun. Ya çok bir maliyeti yok ki, alta bir parça ekleyecekler. Bu kadar basit ya. Normal bir saç bile ekleseler o insanın hayatını kurtarır ya. E gene geldi o kazandı kardeş. Değişen bir şey olmuyor. Sansa kardeşim İsviçre'ye evlenerek geldim. Vallahi kardeş onun için dediğim gibi internetten başvuru yapman gerekiyor firmalara. Allah ailesine baş sabır versin. Ne diyeyim yani. Diyorum ya Türkiye'de yani her gün üç beş tane motorcu ölüyor. Vallahi bilmiyorum, bu sene Türkiye Malatya'da olmadığım için hiçbir şey diyemeyeceğim. Gerçi Gürkan hakkında herkes iyi diyordu, bakalım. Ya kardeş ben şöyle söyleyeyim. Yani şimdi milletvekilleri yani bir seçimi kazanmak için, milletvekili olmak için insanlar dünyanın parasını harcıyor. O parayı sana bana hizmet etmek için harcamıyorlar. Bundan emin ol yani.
Oradaki yolu biliyorum. Dört yoldaki yolu biliyorum. üç beş kez geldim. Çöldeki kurumuş toprak gibiydi. Öyle zaten kardeş. Öyle öyle. Aynen kardeşim, devam ediyor. Valla Winterthur'la Bern'in ortasındayım. Solothurn'dayım. Yani Bern'e daha yakınım. Bern'e yirmi yirmi beş dakika mesafedeyim. Winterthur'a bir saatten bir saat on beş dakika falan. Çekmiyorum kardeşim yani. E, ailemi, e, çevremi alabildiği kadar e, sosyal medyaya dahil etmek istemiyorum. Sadece motorum ve ben. Ne paralar gidiyor kardeşim, sadece onlar değil ki. Ya diyorum ya, hiçbiri seni beni e, temsil etmek için, sana bana hizmet etmek için o kadar para harcamıyorlar. Yok kardeşim, çocuk yok. Artık elleri nasıl tutuyorsun ya? O, o kadar zor ki ya. Abi, of. Hangisi dişil, hangisi eril, hangisi bilinmeyen. Ya vallahi içinde olduğun zaman daha çabuk öğreniyorsun. Mesela ben Türkiye'de kursa gittim. <laughs> Yani buraya geldiğimde hiç neredeyse konuşamıyordum en azından. Aa, burada sürekli içinde olduğumuz için artık alışıyorsun. Elvin hoş geldin kardeşim. Azerbaycan'a da selam olsun. Bunu Instagram'dan sana yine biraz açıklarım. Aa, artikelleri. Atilla. Benim vize sadece e, kaç günlüktü ya? üç aylıktı vizem. Yok, iki aylıktı vizem.
Eyvallah kardeşim. Ya üç aylık vizeyle geliyorsun. Zaten evlenmiş olduğun için burada o üç aylık süre içerisinde işlemlerin gerçekleşiyor. Hemen kimliğin falan oturumun geliyor. beş yıl kadar herhalde bildiğim kadarıyla. Tabii bu evlendiğin kişinin kimlik durumuna göre de değişiyor. Benim eşim hem İsviçre hem Türk vatandaşı olduğu için beş yıl kadar her yıl yenileniyor. Sonrasında vatandaşlığa başvuru yapabiliyorsun. Ya burada mutluyum. Eyvallah canım. <clears throat> Ya şimdi kursa gittiğin zaman senin bunu tekrar etmen gerekiyor. Anladın mı? Konuşman gerekiyor. Ee, gündelik hayatta kullanman gerekiyor. Sen şimdi kursa gidiyorsun. Kurstan çıkıyorsun. Ertesi derse kadar veya ertesi haftaya kadar artık haftada kaç gidiyorsun bilmiyorum. Tek kelime Almanca konuşmuyorsun. Eyvallah kardeşim Alişan, iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? E yani o burada doğup büyüdüğü için o benden daha iyi Almanca konuşuyor. Valla paran varsa M T yirmi beş al ama paran yoksa da yani e, N K dört yüz de kötü bir motor değil. Ama N K iki yüz elli daha iyi olur senin için. Şimdi oturum almıyorsun kardeşim. Şöyle oturum veriyorlar sana ama bir yıllık veriyorlar. Yani evlenir evlenmez buraya geldiğinde on beş yirmi gün içinde oturumunu alıyorsun. Ama bir yıllık. Bir yıl sonra tekrardan gidip oturumunu yeniletmen gerekiyor. Bunu beş sene yani vatandaşlık alana kadar ya da C kimlik alana kadar e, yeniliyorsun. Allah iyilik versin kardeşim. Valla Türkiye'de sanırım şu an altmış binlerde yetmiş binlerde geziyor. Ha, benimki şu an iki bin on dokuz model. Daha on dokuz on sekiz bin kilometrede. Ben burada altı bin dokuz yüz yok altı bin altı yüz almıştım. Yani bir buçuk aylık maaşımla aldım. Türkiye'de artık kaç aylık maaş yapıyor. Benim motorum otuz beş K V değil, benim motorum elli beş K V. Düşürtmedim ben. Yaşım ve ehliyetim yettiği için elli beş K V aldım.
Vallahi öyle sürüşe çıktım. Öyle gezecektim. Sonra çektim bir kenara. Zaten hava kapatıyor. Birazdan yağmur yağar, eve döneceğim. Benim bir yayın açayım bari. Parayla mı yeniliyoruz derken orasını anlamadım Caner. Ehliyetim mi? Yok, benim ehliyetim hiç yoktu. Ha, buraya geldiğimde benim motor ehliyetim yoktu. Ben Türkiye'de biliyorsun elli C C kullanıyordum, biliyorsunuz. Yani bilenler biliyor. Onu da zaten araba ehliyetiyle kullanabiliyordun. İlk ehliyetimi burada yaptım ben şimdi. Aa. Eyvallah kardeşim. Elimden fırsat geldiğince açmaya çalışıyorum ama işlerin yoğunluğu, buradaki hayat da biraz böyle yoğun geçiyor. O yüzden pek fırsat bulamıyorum. Hatay'a gelirsem neden olmasın? Aa, abimler orada oturuyor. Gelmeyi düşünüyorum. Ama ne zaman olur? Bilemiyorum. Güzel olur ya. Ya diyorum ya işte bu tür insanlar için aa, yer yapılması gerekiyor. Mesela insanların motorla gazlaması için yollar olabilir, bir pist yapılabilir. İnsanlar o adrenalini, o patlamayı orada atabilirler. Trafikte yapacaklarını gerçekten trafikte yapar bizim insanımız. Ha, parayla yeniliyorsun yani. Parayla yeniliyorsun derken yani, yani cüzi bir miktar yani. yüz kırk yüz elli frank falan bir şey yani. O da kimlik bedeli. Yani kimliği parayla yeniliyorsun. Valla on sekiz yaşına gelirsen daha iyi olur senin için. Ama eğer tabii burada tanıdığın falan varsa daha erken de gelebilirsin. Ve aleykümselam kardeşim, hoş geldin my life.
Almanya turu ne zaman? Ya havalar bir düzelmiyor ki babam. Yani bilmiyorum, hiç böyle haberlerde takip ediyor musunuz? Bilmiyorum, veya TikTok'ta veya sosyal medyada. Ya İsviçre'yi bu aralar e, dolu vurdu. Bu sene hiç güneş göremedik. Sürekli yağmur dolu geliyor. Özellikle Luzern, Fribourg, Cenevre, Neuchâtel, e, o taraflarda araçların hepsi pert. Cam, çerçeve, kaporta. Yani havalar düzelirse arkadaşlar alıp çıkacağız artık. Yani gelebilirsin, gelebilirsin öğrenci olarak. Hani öğrenci vizesiyle gelebilirsin buraya. Ne tür bir bilgi kardeşim? Şimdi sen ah, diş hekimliği okusan, ah, diş hekimi olmak için Almancanın da perfect olması gerekiyor. Çünkü ah, yaptığın işle alakalı Almancanın perfect olması gerekiyor. Öyle çat pat Almancayla o işi yapamazsın. Ancak kendine bir yazıhane açarsın ki kendine bir yazıhane veya hastane açma gibi bir durum çok çok pahalıya gelir. Yani o biraz zor bir iş kardeş. Eyvallah kardeşim. Biraz çizdik sağını solunu ama hala tatlış benim motorum. Vallahi bilmiyorum, artık eski motorların gücü hızı kalmadı ya. Böyle eski motorlara baktığın zaman mesela şöyle bir eski C B R'lara baktığın zaman, ne bileyim altı yüz C C'lere baktığın zaman, Suzuki'lere baktığın zaman şimdikiler gitmiyor ya. Hani gene benim altımda Allah'tan M T yedi var da bastın mı gidiyor yani. Vallahi bence Almanca ya, çünkü e, dört dil konuşuluyor. Romence yani hiç kulağımızın aşina olmadığı bir şey. Fransızca zaten apayrı bir şey. Böyle konuştukları zaman sanki bana hep aynı kelimeleri konuşuyormuş gibi geliyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Aa, İtalyanca da aynı şekilde ama Almanca biraz daha iyi. Yapabilirler. Ya aslında video atmak değil, ben video atmayı, video montajlamayı falan seviyorum. Ama diyorum ya, bizim insanımız abi hmm, farklı ya. Öncelikleri farklı. Yani anlatmaya gerek yok zaten. Aynen öyle.
Ya yazın soğuk değil, yok. Yazın hava güzel burada. Kışın da çok soğuk değil yani. Çünkü alışıyorsun ya, alışıyorsun. Buranın iklimine alışıyorsun. Ha, bir şu anda güneş var. Sabah full yağmur vardı. Şimdi yine yağmur geliyor arkamda. Birazdan yağmaya başlar. Aynen öyle kardeşim. Eyvallah kardeşim. Elimden geldiği kadar ya. Neyse gençler, ben yayını sonlandırayım. Yağmura yakalanmadan eve geçeyim. Yine kafasına takılan sorular olan varsa bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Hadi Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz gençler.